Canım size feda olsun. Yahu krediyle buğday satışları başlamıştır. Pulluk ve yedek parçaları da hizmetinize kira mukabili sunulmuştur. Ve
Öpem ağam.
Siktirin.
Sağ ol.
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
Yüksek Seçim Kurulu. Hakimler orada. Cesaret edip diktatör bozuntusuna arkadaş sen tarafsızlığını koruyacaksın diyemediler. Diyemediler. Koca koca hakimler. Diyemediler. Bu ülkenin Yüksek Seçim Kurulu söyleyemiyorsa, kimse cesaret edemiyorsa, kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz.
Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz. Hattı müdafaa yoktur. Sattı müdafaa
Bahseder.
Laf etti bal kabağı, koy tabağa ye sabağa.
Mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa, oralardaki gelişmeleri <laughs> göremiyorsunuz. Öyle mi Yuvacığım? Yani mezarlıklarda şu anda yoğun çalışma var.
Şimdi siz bana dönüp diyorsunuz ki muhalefet yapıyor musunuz diye. Ben size söyleyeyim. Hapishanelerde küçük çocuklara tecavüzü kim çıkardı? Biz çıkardık.
Devamlı konuşuyorlar. Kürt aşağı, Kürt yukarı. Al sana bir Kürt. Al sana bir Kürt daha.
Türkiye'nin her tarafı kamera oldu. Ne diyorlar ona şimdi, modesa mı diyorlar? Bu kadar modesa varken iki tane işareti bulamıyorsa herhalde modesaları sökmek lazımdır.
Avrupa Birliği'ndeki enflasyonu da sırtımıza yıkıyorlar. Bunu da sırtımıza yıkıyorlar.
Biliyor musun fakir niye fakirdir dedi. Asım abi niye fakirdir söyle dedim. Fakir çalmasını iyi beceremediği için fakirdir dedi.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan söylemeyeyim. Gerisini söylemeyeyim.
Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ne hortumu? Kanalizasyon borularını bağladılar.
Kendilerine bağladılar. Kendilerine bağladılar.
Ben Recep Tayyip Erdoğan'a, terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsam bir bildiğim var herhalde.
Ağustos, Eylül, Ekim aylarında bol bol Döviz alıp 6 liradan 7 liradan, niye? Dolar 10 lira olacak ya, 15 lira olacak ya, 6 liradan 7 liradan toplayalım dolarları, ha 10-15'e satarız. E sonra ne oldu? Dolar düştü 5 liraya. Şimdi bunlar kara kara düşünüyor. Eyvah eyvah. Ne yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersiniz.
Onun için her tarafta söylüyorum. Buradaki esnaf kardeşlerim de duysun, stoklarını yapsın. Ne kadar omo varsa, ne kadar tursil varsa, ne kadar persil varsa, ne kadar temizlik malzemesi varsa alayını alacağım. Haliç'e dökeceğim ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ni 3 defa orada değil, 40 defa yıkayacağım.
Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Göt. Sayın Levent Göt.
Yahu sinirini bozmadığım insan kalmadı. Yakında Trump da bana geçirir, tweet atarsa hiç şaşmayacağım.
Yok şuymuş, yok buymuş, yok dolarmış, yok böyle bir şey. Onların dolarları varsa bizim Allah'ımız var.
Yalan söylemem. Ben 5 vakit namaz kılıyor falan değilim. Ama her gün Allah'a şükür 15 yaşından beri cuma namazı kılıyorum. Saklı gizli bir şey değil ki bu. Seçim dönemi yaptığım bir iş de değil.
Devlet aklına bir mesajımız var. Bizi şahin ve güvercin diye ayırmayın. Hassiktir diyoruz. Hassiktir.
Ve sen benim evlatlarıma helal lokma yedirmediğim halde evlatlarıma da haramdan bahsedecek kalitede evsafta da değilsin.
Söz veriyorum. Türbanı da biz özgür kılacağız. Görecek Sayın Başbakan. O yapmadı, biz yapacağız.
Barış, Barış, Barış.
Çok büyük çalışmamız ama geri al. Geri al.
Sen 40 yıllık milliyetçi hareketi yavru muhalefet diyorsan, sen ise tamamen iktidarında dahi cücük olarak nitelendirirsin.
İnanmayan gitsin saysın. 4 milyar 39 milyon.
Evet. Bitirin efendim, şu adamlarınıza da oturun deyin lütfen. Nasıl adam değil canım? Ya adam ya. Ayıp mı adam lafı yani? Geri alınacak bir söz değil ki.
Efendim ne anladınız adam dememden ben anlayamadım yani. Hepsinin ayrı ayrı isimlerini sayamadığım için söyledim.
Yani hoşuma gitmeyen proje 15 Temmuz.
Başımıza gelen ama beğenmediğimiz.
Sakaryalılar olarak bir ricam var efendim sizden. Atatürk ilkelerini sayabileceğiz efendim. Bir zahmet efendim. Bir sayarsanız çok memnun olacağız efendim.
Öyle Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz.
Ve yaşamak için üniter yapıyı linç etmeyi.
Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Evinizde çocuklar televizyonun karşısına dizilmiş oturuyorlar. Karşınızda reklamlara çıkan çocukların elinde çikolatalar, püskevitler, birbirlerini ikram ediyorlar, birbirleriyle yiyorlar, şakalaşıyorlar. O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir püskevitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor.
Peki göreviniz ne? Emekli kardeşlerim, göreviniz ne? Göreviniz namuslu insanlara ve namuslu siyaset yapanlara sahip çıkmaktır. Namuslu siyaset yapanlara sahip çıkmaktır. Ben bunu istiyorum sizden.
Beheydensiz, behey kanun tanımaz, ahlak bilmez.
Bırak ya, otur. Daha söze başlamadı ya.
Haydi hep birlikte.
Bılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Son kez. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Efendim adam birisi vefat etmiş, öbür dünyaya gitmiş, bakmış duvarda binlerce saat. Nedir bunlar demiş. Vallahi demiş herkesin bir saati var demiş. Yalan söyledikçe akrep oynar demiş.
Bakmış karşıda bir saat hep 12'de duruyor. Akreple yıl. Bu kimin saati demiş. Bu demiş Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'de bir lider vardı demiş. Hiç yalan söylemediği için akrep ya hep 12'de durur demiş. Onun için onu en başa koydum. Diğerleri liderleri sormuş, onları da göstermiş. Oradaki görevli. Demiş ki birden aklına gelmiş. Ya demiş bizim ülkemizde demiş bir de Kemal Kılıçdaroğlu var. Onun saati nerede? Onu merak ediyorum. Valla demiş onu Azrail aldı demiş. Cehennemde vantilatör olarak kullanıyor.
Efendim kimsenin kimseye tahammülü kalmadı. Hastanede, trafikte, evde, iş yerinde her yerde şiddet var malum ve her gün haber bültenlerine de yansıyan öfke araştırmaları da yansıttı. Türkiye 100 ülke arasında sinir ikincisi oldu.
Gel burayı terk.
Bırakın bu işleri. Sen bırak bu işleri. Sen bana bırak diyorsun.
Yok bir sus be. Bırak. Kalkarsının gene senin ağababaların kaçır.
Hakkını helal etmeyerek öldüren. Hesabını vereceksiniz. Türkler sizden nefret ediyor.
Çıkar şu ayakkabını fırlat. Evet değmez.
Savunma terbiyesiz çıkar göster.
Neden Selahattin Demirtaş'la